Haricinde bir şey yapmayacağız. Onlara devredip ondan sonra geri döneriz, tamam mı? Hadi görüşürüz. Hadi kolay gelsin. İnan ben de bilmiyorum. Senden daha sen benden daha iyi biliyorsun. Sen ama sen bir
Efendim abi. İyi abi, ona göre.
Hadi girme bir daha.
Buyur abi.
Hangi ev? Hangi ev? Sen babanın bir de benim annemin akrabası.
Ya çocuklar da şimdi ufak çocukları gördüm, ayaklarıyla giriyor.
Kullanılmasına diye yaz da.
Abicim buranın
Ev, şu ailem dışarı çıktı geldi. Kızım banyoya girdi. Banyoya girdikten sonra bir kıyamet koptu, gürültü. Ondan sonra bir baktım aşağıda kızım düşmüş. Yani ne olduğunu bilmiyorum. Bina yıkılıyor zannettim. Atladım aldım kızımı aşağı yukarı.
Sizin
Normalde dedik zaten iki üç gün öncesinden de söyledik zaten yani bak ben tuvaletle ilgili sıkıntı var, bunu halledin. Tamam hallederiz dedi. En sonunda başınıza geldi yani. Da bina şey arkası eskiydi. Bayağı bir şey sallanıyordu yani. Tren geçerken bile sallanıyor. Şu an bilmiyorum, hastanede bıraktım geldim yani. Tam olarak memurla çağırdı. Merak ediyorum yani hala hastaneye gideceğim. Bırak.
Orada dördüncü kattan üçüncü kata çökme olmuş.
O yüzden tahliye kararımızı verdiler. Olay anında bir e, çocuk yaralanması olmuş. Çocuğu hastaneye götürmüşler. Şu anda da tahliye kararımız verildi. Vallahi tahmince kırk elli vardır yani tahmin. Geldiğimizde zaten polis ekipleri gelmişti. Zabıtalar, memur arkadaşlar yardımcı oldular. Tabii ki eşyalarım, evim burası benim. Eşyalarım var, evim burası benim.